Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İsrail-Filistin Savaşı. Eski İsrail Başkanı'ndan şoke eden Gazze çağrısı. Hamas'ın silahlı kanadı İzzettin El-Kassam Tugayları'nın yedi Ekim sabahı Aksa Tufanı adıyla İsrail'e yönelik başlattığı operasyonun ardından İsrail'in Gazze'ye saldırıları otuzuncu gününde de devam ediyor. İsrail'in Gazze şeridinin merkezindeki Nuseyrat mülteci kampına düzenlediği saldırıda onu çocuk olmak üzere on sekiz Filistinli hayatını kaybetti. Gazze'deki Sağlık Bakanlığı yedi Ekim'den bu yana devam eden İsrail saldırılarında hayatını kaybedenlerin sayısının on bin beş yüz altmış dokuza yükseldiğini açıkladı. Tokyo'daki G yedi zirvesi sonrasında basın toplantısı düzenleyen A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Gazze'de İsrail işgali veya ablukası olmamalı dedi. Blinken, İsrail'in Gazze'yi yönetemeyeceğini ancak mevcut çatışmanın sona ermesinin ardından bir geçiş dönemi olabileceğini söyledi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.